Evet sevgili izleyicilerim, şimdi biliyorsunuz uluslararası ticaret var, işte export var, import var. Buna benzer. İşte biz de bazen mal satıyoruz, gıda maddesi satıyoruz. Çünkü biz bir tarım ülkesiyiz. Şimdi bazı mallarımız geri dönüyor, gümrükten dönüyor. Neden? İşte içerisinde e, tarımsal ilaç atıkları var gibisinden. E şimdi bu dünyanın kullandığı tarım ilaçları var. Şimdi geçen bakanımız da açıkladı, bunları minimize ettik dediler. Yani her halükarda orada bir atık kalıyor. İşte ama onun işte normal sınırlar içerisinde olması lazım. Sınırı aşmaması lazım. E bazen de niye gönderiyorlar? Belki o ticari e, bir rekabet olabilir. Yani diyelim ki de Rusya'dan bizim narenciye geri dönerken reis telefon açınca o narenciyeyi göndermiyorlar. Orada kalıyor. Yani buna benzer olur mu? Olur. Yani o belki hani ticari ahlak diyelim veya rekabet diyelim, buna benzer. Şimdi bu mal dönüyorsa e nereye gidiyor? Yani bunu çöpe atmıyoruz. Çöpe atsan da atık olur zaten. Bunu ne yapıyoruz? İşte iç piyasada tüketiyoruz. Hani biz e, güçlü bir yapıya sahibiz. Bize bir şey olmaz. Yani burada biliyorsunuz işte belediyeler var, e, tarım müdürlükleri var. Bunlar denetlemelerini falan yapıyorlar. Şimdi geçen bir ilçe tarım müdürüyle konuşuyoruz. E diyor benden yılda diyor şu kadar denetleme istiyorlar. Ben o denetlemeyi yapamam. Benim personelim eksik. Ben bunu dosya üzerine yapılmış gösteriyorum diyor. Böyle. Şimdi biz daha biliyorsunuz standarda da geçmedik. Şimdi bizim semt pazarlarımız var. İşte köylü pazarlarımız var. Yani düşünün bir yumurtanın üzerine dahi onun kodunu yazmak gerekirken e, yumurtaların çoğunda kod yok. Domatesimizde kod yok, sebzemizde, meyvemizde kod yok. Yani peynirimizde, çökelemizde de kod yok. Yani buna benzer. İşte yani bir şekilde gidiyoruz. Ha diyelim ki ne pazarda efendim çürük domatesler var, onu alıyorlar, salça yapıyorlar. Diyelim ki ne üzüm, bir kasa çürük üzüm var. Bunu alıyorlar, sirke yapıyorlar. Yani bir gün baktım işte arkadaşlar o mevsimlik meyvelerden satıyorlar. Mesela alıç satıyorlar. Orada diyelim ki otuz kırk kasa çürümüş. Harbiden çürümüş, böyle kokusundan durulmuyor. Renk menk kalmamış, çöpe dökülecek. Yani çöpe dökse de belki çöpçü almaz onu. E ne yaptılar? Getirdiler oraya bidonları koydular. Efendim alıç sirkesi yaptılar. İki gün sonra baktık efendim e, şeyde seyyar satıcılarda alıç sirkesi hem çok orijinal falan gibi, bir de pahalıya satıyorlar. Yani her zaman bulunmaz bu sirke gibi. Yani bizde hiçbir şey araya gitmiyor. Yani İşte diyelim ki ne bizim Kozan'a gittiğin zaman orada görürsünüz efendim kamyon kamyon e, narenciye yolun kenarına dökülmüş. Efendim kepçelerle alıp doldururlar. Meyve suyu fabrikasına gider. Efendim diyelim ki şeftali tarlasında dökülen şeftalileri toplarlar. Meyve suyu fabrikasına gider. Veya diyelim ki ne gidin Anadolu'yu gezin. Büyük büyük efendim yığınlarla elmaları harman etmişler. Kepçeler alır bunu kamyona yükler, meyve suyu fabrikasına gider. Şimdi orada sen atık arayamazsın, ilaç arayamazsın veya işte bunun çürüğünü, kurdunu falan arayamazsın. İşte gidiyor. Sonuçta yani biz böyle e, yaşıyoruz veya bizi böyle yaşamaya mecbur ettiler. Buna benzer. Neyi nasıl ölçüp biçeceğiz bilemiyoruz.